Cumhuriyet Halk Partisi'nde ikinci tur seçim devam ediyor. Ekrem Bey, oyunuzu kullandınız. Bir değerlendirmeniz olur mu?
Evet, kullandım. Teşekkür ederim şimdilik.
Delegelere bir mesajınız var mı? Tansiyon yükseliyor zaman zaman.
Evet. Tansiyon yükselmez. Hep beraber toparlarız inşallah.
Evet, Cumhuriyet Halk Partisi'nde 38. olan kurultayda genel başkanlık yarışında ikinci tur oylama süreci devam ediyor. Ekrem İmamoğlu'na mikrofonumuzu uzattık. Tansiyon konusunda bir mesajı olmadığını, tansiyon yükselmez diyerek daha doğrusu ifade etti. CHP delegelerine de özel bir mesajı olmadığını gördük. Ancak tabii kendisi burada sabah saatlerinden itibaren, çok erken saatlerden itibaren buradaydı bizler gibi. Onun da yüzünde bir yorgunluk ifadesini gözlemlemiş olduk yakından. Hatırlatalım, Cumhuriyet Halk Partisi kurultayında burada ayrı bir salonda sandıklar var. O bölüme sadece delegeler girebiliyor. Cumhuriyet Halk Partisi'nin İl yöneticileri, belediye başkanları, milletvekilleri, Yüksek Disiplin Kurulu üyeleri doğal delege olarak oy kullanıyorlar. Doğal delege olarak oy kullandıkları için de az önce Ekrem İmamoğlu'nu oyunu kullandıktan sonra gördük. Burada CHP lideri Kemal Kılıçdaroğlu'nun da oyunu kullandığı bilgisi aktarıldı bize. Yani iddia edildiği gibi ikinci tur oylama devam ederken CHP lideri Kemal Kılıçdaroğlu'nun çekildiği, çekileceği bilgisi doğru değil. Ankara'da halen Cumhuriyet Halk Partisi'nde genel başkanlık yarışı devam ediyor. Kemal Kılıçdaroğlu adaylıktan çekilmedi. Meslektaşım Murat Karabulut'la birlikte ana salonla oylamanın yapıldığı bölgedeyiz. Aynı zamanda size şimdi Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu'nun bekleme yaptığı yeri de göstermek istiyorum. Protokol, Ekrem İmamoğlu dahil olmak üzere şu bölümde bulunuyorlar. Özgür Özel de içeride. Cumhuriyet Halk Partisi'nin Kemal Kılıçdaroğlu ile birlikte görev alan Merkez Yürütme Kurulu üyeleri de burada. Zaman zaman az önce örneğin Faik Öztrak gibi isimler zaman zaman buradan çıkarak oylama salonuna gittiler ve tekrar oylarını kullandıktan sonra buradaki protokol bölümüne geri geldiler.
Oylamalar devam ediyor. Hatırlatalım, Seçim Kurulu Başkanı'nın açıklaması itibariyle 2 saat süre verilmişti. Dolayısıyla 02.30'a kadar oylamalar devam ediyor olacak. Az önce bu koridorda gerilimli anlar da yaşandı. Çünkü CHP'nin Kemal Kılıçdaroğlu'nu destekleyen isimleri buradan geçtiği sırada bir tepki gösterildi onlara. Neden Kemal Bey adaylıktan çekilmiyor şeklinde sorular soruldu. Evet, o bölümde oylamanın yapıldığını işaret etmiştim. Meslektaşım Murat Karabulut o bölümü gösteriyor ve buradan yavaş yavaş kurultay salonuna doğru giriyoruz. Kurultay salonunda ezici bir şekilde değişimcilerin artık salona hakim olduğunu söylemek mümkün. Zaman zaman sloganlar susuyor ama genellikle burada değişimciler ağırlıklı olarak bir kutlama havası da yaşıyor. Örneğin az önce Ali Mahir Başarır'ı tebrik eden delegeler, partililer gördük. Kemal Kılıçdaroğlu'nu destekleyen bölümde daha çok sıraların boşalmış olduğunu gözlemliyoruz. Özgür Özel'i destekleyenler ise ağırlıklı olarak salondaki yerlerini koruyorlar. Cumhuriyet Halk Partisi'nin bugün burada olan 1366 delegesi var. Bu 1366 delege Türkiye'nin ana muhalefet partisi 100. yaşını kutlayan CHP'nin geleceğine karar veriyor bu delege heyeti ve bu delege heyeti bugünkü ilk turdaki genel başkanlık yarışını baş başa karar verdi. Bıçak sırtı karar verdi ama ilk turun az farkla da olsa galibi Özgür Özel oldu. 18 geçersiz oy vardı. Şimdi ikinci tur oylama sonucunda fark nasıl olacak, bu bir merak konusu. Özgür Özel'in salt çoğunluğu yakalaması için sadece 2 oy daha alması yeterliydi. Yani 684 oyu alan CHP'nin genel başkanı olabiliyor. Bakalım ikinci turda oylama sonucu ne olacak? Biz buradayız. Size canlı yayınlarımızla durumu aktarmaya devam edeceğiz. Ankara'dan iyi geceler.